Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
<laughs> Evet, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle toplanmış bulunuyor zannedebilirsiniz ama asla öyle bir şey yok. Ne için buradayız?
Onun, onun da etkisi var. Onun da etkisi var. Ee, Fitescapes'in açılış gününü kutluyoruz bugün. Beach Park'ta, sahil Antalya'da sadece sağlıklı yiyecekler ve içecekler üzerine kurduğumuz bu konsepti tabii ki aynı düzlemle, aynı paralelde olan sporla birleştirmek istedik. Spor aktivitesi için buradayız. Birlikte bunun için hareket ediyor olacağız. Öyle.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle bir mekan arıyordum. Yemin ederim sana, abartmıyorum.
Herkes, herkes böyle söylüyor, gelen olmuyor diyormuşum. <laughs> Yok hayır.
Tamam, tamam.
Öyle, öyle değil.
Şöyle yapıyoruz. İlk buluşmayı ben burada yemekli bir organizasyon yapıyorum.
Anlaştık, kabul ediyoruz. <laughs> Tamamdır.
<laughs> Peki şimdi ne olacak?
Şimdi HIIT antrenman yapacağız. Kardiyovasküler bir çalışma olacak. Nabız antrenmanı. Belli aralıklarda nabzı yükseltip belli aralıklarda düşürüyor olacağız. Daha sonrasında ise burada insanlara belli başlı kampanyalarımız olacak. Onları dizayn edeceğiz. Bizim hafta içi sınıflarımız olacak ki biri daha geldi. Olsun, o sorun yok. <laughs> e, hafta içi bizim burada sınıflarımız olacak.
Sıkıntı yok, buyurun. <laughs>
Onlar için insanlara bilgilendirmeler yapacağız ve Kadınlar Günü'ne özel tabii ki burada bir şeyler yapıyor olacağız.
Çok güzel. O zaman fazla size gerek yok. Video devam etsin.
Aynen, direkt direkt direkt, direkt başlayalım. Direkt başlayalım.
<laughs> Hadi devam ediyoruz. Vallahi biz hazırız da millet hazır değil daha yani. Ne yapacak bilmiyorum.
Orada spor seven birileri varsa alabilirim böyle. Kendine güvenen varsa gelsin. Kendine güvenen varsa, yaparım diyen gelsin.
Tabii ekranda kendinizi görmeniz için Mustafa ile Canlı Canlı kanalına abone olmanız gerekiyor. O kanalın sahibi benim ve sizler için geldim. İnşallah ilerleyen günlerde benim videoları da beraber olacağız.
Bir alkış alabilir miyim Mustafa?
Çağrı, Ça Çağrı'ya destek için geldim. İnşallah ilerleyen zamanlarda bolca antrenman yapacağız burada. <laughs>
Dışarıdan gelen kim var? Mars Athletic Club üyesi olmayan. Okey, anlaştık, tamam. Şimdi burada H I I T bir antrenman yapacağız.
Hello.
H I I T antrenman ne demek? İnterval aralıklı nabız antrenmanı. Belli periyotlarda yükselteceğim nabzınızı, belli periyotlarda düşüreceğim.
Ben bayağı ileride inmişim geri.
Bir şey söyleyeceğim.
beş temel egzersizden oluşacak.
Bak sözde e, benden erken gelecekti.
otuz saniye yapacağım, otuz saniye dinleneceğim. Daha sonra
Ama
Ama sen cezasını üçte buluşacaktık.
ikinci egzersize geçeceğim. otuz saniye yapacağım, otuz saniye dinleneceğim.
Siz kaç saat sonra?
ama ben senden önce
Daha sonra diğer egzersize geçeceğim.
Ay erken gelseydim
geldik.
Toplamda beş egzersize otuz saniye
bekleyecekmişim, o yüzden ikide gelmemişim.
Hadi hazırlan gel yanıma.
yap, otuz saniye dinlen şeklinde hareket ediyor olacağız.
Ne, ben sporda mı
Eşyalar burada.
Ve
yapacağız?
Burada evet.
toplamda üç
Ölelim o zaman artık.
Ya bir şey olmaz.
performans.
Güzel.
Dinlen mi? Belam sikildi.
Şınava ben de dahil olayım mı?
Hayır. Biz özgür bir kanalız. Freedom.
Hazır mısınız? Al pozisyon. beş, dört, üç, iki, bir. Başladık. Son beş, dört, üç, iki, bir. Dinlen. Kalk, kalk, ayağa kalk. Jump squat.
Biri beni durdursun. Yoruldun mu?
Son egzersiz crunch'lı ya.
A few moments later.
Ben daha dururum, yorulma. Kalk.
Ağzıma sıçtı resmen Çağrı. Ağzıma sıçtı.
Squat'ta benden daha fazla duramaz.
Ağzıma sıçtı.
Son kez dizlerimizi çekeceğiz.
Pazarım zehir oldu.
Kal dediğim zaman herkes plankte kalıyor. En son düşen kazanır. Anlaştık mı?
Ne?
Al pozisyon. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, çek! Ben söylediğimde plankte kalıyorsun. Dirseklerin üzerinde. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, plank. Devam, aferin.
Oğlum aç susuz spor yapılır mı ya?
Bana gaz ver. Gaza ihtiyacım var.
Yaparsın Mustafa.
Hile var.
Kaldır, kalçayı kaldır. Ramazan Bey eğlendiniz, gelin yanıma. Gelin.
Benim kazanmamı istemedi. Aslında beni sevdiğinden dolayı.
Bak bu alın teri, gördün mü?
Ve biz daha güzel hediyeler var bizde. Bizi izlesin.
Ayağımın tozuyla üç kilometre yol yürüdüm, bir de gel burada spor yap.
Devam. Hadi gidelim oraya.
Dayan dayan.
Hile var. Hile yapılıyor bak. Şapkalı hile yapıyor. Gel Çağrı. Hile var. Yakaladım.
Ramazan değil mi?
Evet.
Devam devam.
Yakaladım birini. Burada kendim çıktım ya, millet artık şey yapıyorum.
Eda indir kalçanı. Evet.
Gelsene röportaj yapalım. Minik bir röportaj var mısınız? Minik bir röportaj bu anda. Evet. Şu an ne hissediyorsunuz?
Valla.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bu yarışmayı kazanacaksınız. Size motivasyon veriyorum. Yanımdaydınız. Dedim ki bu bayan eğer bırakırsa ben de bırakacağım dedim.
Ya.
Ama benim üstüme Begüm oturdu. Yoksa ben sizle yarışacaktım. İnanın kendinize. Ben size inanıyorum gerçekten. Şu an herkes size bakıyor.
Fena, çok fena.
Hayır. Herkes size bakıyor. Bu kadın, bu kadın beceremeyecek diye size bakıyor. Arkada üç kişi var. Şu an sen öndesin ve vücudun gayet diri. Arkadaş ben bu yarışmacıyı birinci yapacağım. Evet. Kaç kişi kaldı? Evet. Bak bakın abi. Evet. Motivasyon kaynağı, bu bayana birinci yapacağım. Verin verin, ben halledeceğim. İndir Fehmi biraz daha. Evet. Evet. Ali. Dünya Kadınlar Günü'nde Dünya Kadınlar Günü'nde destek verdiğim bu kadın birinci olacak.
Dayan dayan.
Evet, son iki, son bir bayan kaldı. Evet. İsminiz ne?
Yasemin.
Yasemin Hanım alkış. Yasemin Hanım. Hadi. Ben sizi birinci ilan ediyorum. Evet. Ben madalyanızı takıyorum alnınıza. Birincilik alırsa.
Sağ olasın.
Birinci olamasak da desteğimizi sağlam verdik değil mi?
Hayır, hile var.
Ne?
Popoları iki kilometre havada plank yaptılar. Öyle ben saatlerce dururdum.
Tam bir tam bir gacısın sen, biliyorsun değil mi?
Öyle ama hocaya da söyledim. Yani yapacak bir şey yok.
Fena gacı.
Bize, bize haksızlık yaptı.
Madi madi. Hacı Hacı'yı tekkede.
Senin çağrı.
Hacı Hacı'yı tekkede.
He, kim kimi tekkede?
Ee, Hit, Hit Escape'de bekliyoruz, bekliyoruz. Hit Escape'de bekliyoruz.
Fit Escape.
Kanalımıza devam edelim mi? Video devam edeceğiz ben de. Bitirmeyelim. Bitirelim mi? Bitirelim mi sence? Birazcık ortamı gezelim ya. Tamam, sen durdur videoyu, devam edelim.
Evladım bir dinlensin.
Yine döktürdüm, yapacağımı yaptım. Kimsenin cesaret edemediği dans hareketlerini yaptım lan. Yapmaya devam edeceğim.
Evet.
Ekibin bir kısmı ayrılıyor.
Kim yani?
Gidiyorlar. Ali nereye gidiyorsun?
Onlar bizi terk ediyorlarmış.
Bir koli bulmaya mı gidiyorsun?
Kafeye gidiyoruz.
Koli aramaya, ambalaj yapmak için.
Ee.
Ha, paketleme yapacaklar arkadaşlar. Koli almaya gidiyorlar. Ee, iyi kolilemeler.
Kimi paketleyecekler?
Arkadaşları paketleyecekler kolileyip.
He, anladım.
Ondan sonra. Benim artık koliye ihtiyacım yok. Ben kargo ile çalışıyorum. Kargodan alıyorum. Hani koli, koli işlerim bitti yani.
Yani işlerini büyüttün diyorsun.
Ya iş, <laughs> işlerim bitti, artık kolilerle çalışmıyorum.
<laughs> Artık işletmeci.
Ee, şey
E, kolileri de kargolar taşıyor ama.
Türkiye'de P harfiyle başlayan T D K'da bir kelime var hatta onun için.
<laughs> neymiş?
Pezevenk.
Pezevenk mi?
Pezevenk mi?
Ne dedin sen? <laughs> Şak! Neyse tabii şaka yapıyoruz.
Aa!
Bunlar ciddi değil. Aa, bip.
Biber süreceğim gözüne senin.
Hayır. Bizim kanalda biplemek yok.
Tabii yani öyle.
No bip.
No bip.
Öyle bir derdimiz de yok zaten.
No. Evet. Hadi burada videoyu e, kapatalım. Yeter bu kadar. Evet, kanalı e, beğenmeyi, kanalı beğenmeye lafa bakar mısın? Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka?
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Ve kadınlarımıza sahip çıkalım Begüm. Tüm kadınlar adına seni öptüm. Gel bir yanaktan.
Dünya Kadınlar Günü'nü kutlayın.
Kutlan, öp lan ablanın elini.
Elimi öpün. <laughs> Ay ne kadar kibarsın canım.
<laughs> Öp.
Yerim ben sizi. Oh.
Herkese elveda. Uuu.
Gençleri öpe öpe gençleştim arkadaş. Hadi görüşürüz.